Yapacağız beraber. Bakın ben e, şu ağzımı aldım. E, şimdi şunu alacağım. Böyle saçımın rengini yapmıyoruz. Ve buradan renk seçeceğim bir tane. Ve kombinimin rengi ne olsun arkadaşlar sizce? Hmm, ben bakıyorum bir. Tamam, ben seçtim arkadaşlar. Rengimiz hı hı. Böyle yeşil. Ömür boyunca ben bu karakteri seçeceğim. Ve ömür boyu, şaka şaka. Ben kombinimi siyah yapsam olmaz mı? <laughs> Siyah. Tamam, siyah yapalım arkadaşlar. Siyah yapacağım. Bütün kombinim siyah. Üstüm siyah. Altıma da siyah bir şey giyeceğim. Ve ben de Juni'nin altı var. Böyle çok komik oldum. Ama tabii ki bunu giyeceğim. Şapka olarak zaten bu kafamdaki güzel. Takılarımı çıkarmayacağım. Eldiven takacağım siyah varsa. Yok siyah. Ayakkabım zaten siyah. Bu ne ya? Hayır, çok kötü. Bu siyah daha iyi. Gözlüğüm tabii ki. Aa, bu kötü. Aa, pişik yallı kışık. Ekmek tabii ki takamıyorum. Çok mutsuzum. E bu çantayı takabilir miyim arkadaşlar? Ne? Bir dakika. Ne? Ha, tamam. Tamam arkadaşlar. Ve kombinim böyle oldu. Siyah bence güzel oldu. Ve avatarım çok güzel. Le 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 Bunny the pony. La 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 Bunny the pony. Ben tabii ki arkadaşlar şöyle yapmışım. Dans edelim. Vice, doma, coma, <laughs> coma, hays. Ve arkadaşlar reklamı izleyip de bunu alalım mı? Yoksa bunu alalım mı? Hangisini? Avatar daha kötü. Ben önce avatar almak çok istiyorum arkadaşlar. Ben reklamı izleyip kalıyorum. Arkadaşlar aldım. Böyle bir şey. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben size evimi göstereyim. Ee, Nasıl başka aşkım başka zar. Kim tutarsa başka zar. <laughs> Ve şu an e, sabah köründe çek, çekiyorum resmen bunu. Yani çok erken. Ve şu an evet. Merhaba. Benim evime hadi yaklaştı. Evet. Bebek sağ solunda Elif ya.
Ve bakın evim orada benim. Başka oy. Bebeler lük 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 lük. Hop. Evet. Ve gördüğünüz gibi hayvan şeyleri. Like'ım otuz iki. otuz üç olacak. Ama siz like ederseniz otuz üç olur. Ve ben evimi ne yaptım? Durun bakmayın şimdi. Bakmayın durun. Allah aşkına gözünüzü kapatın ya. Bir kapatın. Evimi göstereyim. Evet. İki, bir, açın. Burada ne işi var lan? Vallahi. Bir adet böyle bir koltuğumuz var. Sonra burada avuç olmuş şey var. Yiyelim bir. Sonra arkadaşlar şuradan süt veriyor size sadece. Buradan dondurma veriyor. Gösterdiğim gibi. Ve buradan tıp tıp tıpın tıpı. Böyle koltuk var. Flamingola. Tamam anladım. Duracağım biz. Heh. Böyle bir koltuğum daha var. Burada YouTube videosu çekeceğim arkadaşlar şu kameradan. Ve şöyle bir makyaj alanı var. Ve şöyle burada da video çıkacağım böyle. Daha coma coma coma. Böyle şeyler koydum arkadaşlar. Bundan da koymuşum. Hayır. Git. Gitme buradan. Madem bozacaktın neden düzelttin? Madem bozacaktın neden neden neden? Şimdi arkadaşlar şeye gidelim. Ay! Hayır. Ne alaka? Aa düştü. Şimdi. Ben bize mi yapıyorum? Arkadaşlar bir ödül var mı? İstemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Piro. Piro.
Arkadaşlar şu an kaç dakika olmuş söyleyeyim isterseniz. Söyle diyenler yazsın yorumlara. Ve abone olun ya. Dört abonem var sadece. Hello kitty köpek. Hello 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 ha. Hello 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 ke. Hello ke. Hey. Hello kitty köpeği. Neşeli ayıcık hayranı kızıyım. Gözlerime inanamıyorum. Dur kör olacağım Allah aşkına, çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzeldi. Şunu vereceğim, şunu vereceğim. Bir tane dinozor. Bir tane daha bir şey vereceğim. Bu da Hı. Lütfen onu versin ya. Verir üstüne bile de ben iki tane verdim ya. Acaba verir mi? Çok merak ettim. O zaman bekleyelim bir birazcık. Orkut T V. Futbol mu? Bu saat kuşun sahibi zaten. Ateş tilkisi. He he. Bu Aa! Hayır. Ben de yok. İyi, iyi, iyi. Keçi, keçi, baykuş, baykuş. Arkadaşlar ne oluyor? İstemiyorum. Bence olmaz. Arkadaşlar top. Tilki var mı?
Yok bende. Bu saat dostun sahibi zaten. Bu saat dostun sahibi zaten. Ya bu, bu saat dostun sahibi. Allah, ben ne istiyorum, sen ne istiyorsun ya? Hala bozacaksın. Düzeltmiyor. Çünkü istemiyorum. Bilek saat dostu istiyorum. <laughs> Hello Kitty. Benim Tom'um var arkadaşlar. Tom. Tom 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 tom. Tak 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 tak. Oha, kızın neyi var? Çok güzelmiş. Bende yok. Bende ben. Ne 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 bende ne olsun be? Oh. Bende ne? Bende ne? Bende bende ne? Oh, bende ne olsun? Arkadaşlar o yılın adı ne kızda olan? on, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hangi sadık şoştumu istiyorsun? Yumurta yiyeceğim. Aa, peki. Ama, aa, aa. Lütfen. <laughs> Ağlama, ağlama, üç gün kaldı hep ağlama. Az ya. Ya yeter Hello Kitty. Hello Kitty. Ben, ben bunu istemem. Ben sevmiyorum seni. Gel kızım. Kızım kızım. Hop. Bir varmış, iki varmış, üç varmış. Of. Ah. Neşeler diye başladı. Ver bana ver. Reklam. Tamam. Neşeler acı ya. X. A, A, ama. Hayır. Bu saat sahibi.
Daha fazla baloncuk istiyorum. <laughs> Daha fazla baloncuk. Daha fazla dedim ben. Bir tane. Hayır. Hayır. Daha fazla baloncuk. Ha arkadaşlar bakalım gitmek gibi. Hmm. Emre Ruku ne araba gelse Galatasaray. Ah! Tilti. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.